Size bir anı anlatacağım. Anı demeyeyim şimdi. Az önce yaşanan bir olayı anlatacağım ve makyaj yapacağız. Şimdi şöyle 5 dakikalık bir video olacak diye düşünüyorum. Çünkü çok makyaj malzememi yanıma almadım. Arkadaşlar az önce deprem oldu. Depremimiz şu şekilde oldu. Biz hazırlandık. Bugün 23 Nisan'dı çünkü. 23 Nisan diye biz hazırlandık. Hazırlanır hazırlanmaz ablam hazırlanmak için lavaboya girmişti. Ben de kendime aynadan bakıyorum. İşte saçımı yapabildim mi? Uf, çıkıyor şuradan. Şu tokayı taktım. Kendime bakıyorum aynada. Kendime baktım. Bakarken ablam çıktı. Of ya yaptı. Çıktı banyodan. Arkadaşlar deprem oluyor dedi. Evde de 6 kişiyiz. 7 kişilik bir ailemiz var. Dedem erkenden salona geliyor. Burada da deprem oluyor fakat onda daha erken oluyor. Avizemiz sallandı. Ben onu hissettim. Avizenin sallandığını hissettim. Sonra babam dedi ki çok kapan tutun hemen dedi. Ben de şimdi aynanın oradayım ve ayrıca şöyle bir şey var. Yani aynanın oradayım. Aynanın mesela şöyle bir şey düşünün. Hani bu üçgen aynalar oluyor ya böyle. Oluyor ya dörtgen aynalar böyle. Heh. O var. Koridorumuz bayağı uzun. O koridor uzunluğunda şöyle bir şey oldu. Koridor çok uzun. Bir tane pisuar gibi bir yer, tuvalet var. Bir tane de normal bildiğimiz bizim makyaj malzemelerimizin falan durduğu bir tuvalet var. Ben pisuarın kapısı da kapalı. Bütün tuvaletlerimizin kapısı kapalı oluyor bizim genelde. Koku geliyor işte, misafir gelirse kapılarımız açık olmasın diye bütün kapılarımızı kapatırız biz. Kapının oraya ben mermeri tutundum. Çok kapan tutun yaptık. Bayağı ilk deprem 6, ay 2 nokta olmuş. Ablam da nereden anlamış? Uyarı gelmiş ablama. Ama uyarıdan sonra bizim orada böyle konuşamıyorum bak hala çok fenayım. Şu boyutta bir bal kabağı var. Böyle de bir tane altında süsler falan, biz orayı hazırlamışız. Bu videoyu hiç editlemeyeceğim. Hata yapmış olabilirim. Bayağı bir ses gelmiş falan olabilir. Hiç editlemeden yayınlayacağım. O yüzden baştan söylüyorum. Biz bayağı böyle şey olduk. Fena olduk. Sonra ben kalktım. Annemin bacakları titriyor. Böyle kalbi sızlamaya falan başladı. Ablamla annemin şöyle bir şey var. Ne zaman yağmur yağsa ya da ne zaman şimşek çaksa bacakları böyle titremeye başlıyorlar. Bende de öyle bir şey var. Fakat bana bu sefer midem bulanmaya başladı benim bu sefer. Neden öyle bir şey olduğunu sormuyorum. Bizim ailede genetik bu. Bana şey diye sordular çok fazla. Yani 23 Nisan AVM'ler falan. AVM'de olan herkes boşaltmış AVM'leri. Ve AVM'ler kapalı olabilir kızım dedi bana. Ben direkt bütün eşyalarımı topladım. Gördüğünüz gibi bayağı dolu. Çanta bayağı dolu. Bütün eşyalarımı toplayıp geldim. Hemen aşağı indim. Bütün mahalle aşağı inmiş zaten. Birinci deprem 2.8 mi artık 2.4 mi ne öyle bir şey dediler. Bursa'da yaşıyorum bu arada. İkinci deprem de 6.8 falan. Yani 7'ye yakın.
Ve çok kötü sallandı yani. Ben daha yeni uyanmışım. İşte kafamı falan yıkamadım, anladın mı? Direkt böyle normal, anladınız mı yani? Ben çok korktum. Ve ayrıca şöyle bir şey de oldu. Biz şimdi aşağı indik sonradan. Babam haberleri açtı arabadan. Açıldı yani. Ani bir deprem gelişti haber sırasında. Haber sırasında ani bir deprem gelişmiş. Orada pudra. Ben bunun için pudra yaptım. Çünkü pudra kutum kırıldı. Her yer pudra oldu zaten. Pudranın içine kalanları buna koydum. Baştan söyleyeyim. Ve şöyle bir şey de oldu. Biz ne kadar itiraz etsek de bu bir gerçek arkadaşlar. Babam az önce, ben az önce gördüm bu arada. Babam az önce bir tane haberi açtı. Haber sırasında deprem oldu. Deprem olmuş. Haber sırasında deprem olduğunda ya, eniştem bana bakıyor. Haber sırasında deprem olmuş. Sakin diyorlar. 6 nokta Bursa'da yaşanmış. Ve ayrıca şöyle bir şey de var. Şaka değil gerçekten. Biliyorsunuzdur, belki bilenler vardır. Bir tane yazar var. Selin Solaris diye. O da Sakarya'da. Sakarya'da fena deprem olmuş bu arada. Ve o da Sakarya'da ve fena depremi o kadar hissetmiş ki. Bak konuşamıyorum. Deprem dedim yanlışlıkla. Depremi o kadar hissetmiş ki Selin Solarist. Yani tanıyanlar ya da tanımayanlar Instagram'a girse Selin. Bakın şuraya bir yere yazıyorum. Selin Solarist. Hemen girsin ve baksın. O kadar korkmuş, ağlamaya başlamış hatta. Yani kız o kadar tatlı ki ama. Ben bakın bronzerımı unutmuşum. Bakın bronzerımı unutmuşum ya. Bronzerımı unutmuşum o panikle. Bronzerımı unutmuşum. Neyse, bronzer o kadar umurumda değil ki şu an. Ve biz bunu yaşarken şey dedik, aklımızdan bin bir türlü şey geçiyor. Camdan atlayan olmuş mudur ki olmuş. Başka şeyler olmuş mudur? Biri bir şey yapmış mıdır? Delilik yapmış mıdır? Biri bir yerden atlamaya çalışmış mıdır? Böyle aklımızdan bin bir türlü şey geçiyor böyle. Bir şey oldu, kesin bir şey oldu. Biri geldi, kesin biri atlamak için birileri ağlamaya başladı. Tanıdıklarımız kafayı yedi. İşte yazarlar falan gitti. Allah'a kavuştu. Bizim böyle bütün ünlüler geberdi falan. Bizim böyle ablamla aklımızdan neler geçiyor ama. Ablamın çok geçiyor mu orası belli değil de benim çok fena şeyler geçti aklımdan. Biraz daha yakına alayım kamerayı. Göremiyorum çünkü. Ve ayrıca Ayrıca olur olmadık yerlerde deprem olmuş. Bu 99 depremine yakın bir depremmiş. O da 7 ya da 8 olmuş zaten. 99 depremine çok yakın bir deprem dediler. Ben gördüm yani haberlerde şey olduğunu. 6 nokta depreme çıktı haberde. Kamera sallanmaya başladı. Kadın sallanmaya başladı. Arka yerler sallanmaya başladı. Ekranlar gebelmeye başladı. Ekranlar bozulmaya başladı ve biz bir yakın bir 8 dakikaya yakın yani en fazla 5 saniye, 6 saniye, 7 saniye bir deprem oldu. Ve benim bu hissettiğim en büyük depremlerden bir tanesiydi. Ben iki tane deprem hissettim bu arada. Birincisi de annemler, anneannemin nişanını izliyorlardı. Kınasını izliyorlardı, düğününü izliyorlardı. Ve izlerken ne olmuştu biliyor musunuz? 3 nokta ben de yatağıma yatmıştım artık. Yani daha yeni geldim oradan. Yattım. Bir 5-10 dakika telefona baktım. Deprem olmaya başladı. 9, ay 9 diyorum. 3 olmuş. Babam hemen çıktı. Benim ilk deprem hissedişim olduğu için ve biraz ağır olduğu için, biraz demeyin bayağı ağır olduğu için ben fena ağlamaya başladım. Bunda hiç ağlamadım. Çünkü Allah yukarıda yani, ne diyeyim ki ben şimdi. Ve şimdi şöyle şey var. Herkes geldi yani, tanıdığımız herkese aradım ben. Bizim herkese, benim sınıf arkadaşlarımdan bir tanesi Öykü, Allah rızası için bu videoyu izle ve bana cevap dön. Beni büyük ihtimalle engelledi şu an. Çünkü cevaplarım aranıyor diyor. Gönderilmedi diyor. Ben direkt saatimi falan da yanıma almıştım. Saatimden sim kartı çıkartıp, ay dişleri sararık değil bu arada. Arka planda sarı şey var. Daha yeni fırçaladım dişlerimi. İmkanı yok böyle bir şeyin. Bir de şöyle bir şey var. Çıkmadan dişlerimi fırçaladım. Çıktım. Deprem olmaya başladı. Neyse. Şöyle bir şey daha var. Biz böyle depremlerde o kadar korktuk ki. Depremler çok fena oldu yani. Bir de şöyle bir şeyimiz daha var. Biz böyle ailede çok deprem olan yerde oturmuyoruz. Demirtaş'ta oturuyoruz. Fazla bir deprem olmuyor Demirtaş'ta. Biz o kadar korktuk ki yani. Çok korktuk. İlk başta bir şey olmaz diye düşündük. Ama oldu. Ben ablam dedi deprem oluyor. Ben bir anda yere çöktüm zaten. Babam da dedi yere çökün diye. Biz anında yere çöktük. Niye böyle bir şey yaptık diye sormayın, bilmiyorum. Zaten gereken, en gerekli olanı o. Sonra bir baktım bütün mahalle aşağı inmiş. Bir şey yapmışlar falan. Çok kötü oldu ya.
Bilmiyorum, makyajımı yapamadan çıktım. Bütün makyaj malzemelerimi bir anda her yere boşalttım. Mesela bakın, benim tintle kremle yaptığım bir şey var. Tinti batırıp işte kremle falan bir şey yaptım. O burada. Niye olduğunu sormayın, bir yanıma almadım. Bakım çantamın içinde duruyordu. Ve ayrıca şöyle bir şey daha olmuş. Büyük, çok büyük bir ihtimalle. Bakın ben bütün eşyalarımı yanıma aldım. Mangamı, işte kulaklığımı, örgümü falan böyle bakın. Örgümü, tığımı. Bayağı şöyle şey örüyordum. Dün gece buna başladım. Sonra dedim benden bu kadar. Tabletim, bütün teknolojik ve benim için çok hassasiyet öneren şeyler. Mesela saatim, şarj kablosu. Hadi cüzdanımı da anladım. Abi bunlar ne şimdi yani? Ben bunları niye aldım? Bilmiyorum. Sormayın çünkü ben de bilmiyorum neden böyle bir şey aldığımı. Ve bakın o kadar kötü olduk ki. Yani herkes bütün mahalle dışarı çıkmış. Ben de bütün eşyalarımı toplayıp ayakkabılarımı giyip daha bağcıklarını bağlamamışım. Ben öyle bir çıkmışım ki. Annemin kalbi sızlıyor. Ben kötü oldum bayağı. Bizim mahalle, bizim evde bir tane, bizim binamızda bir abla var. O da tek başınamış evde. Tek başına kaldığı için evde de korkmuş bayağı. Korkunca da hemen aşağı inmiş. Başka da evde kimse yokmuş. Ben de dedim ki o ablaya. Dedim abla bizim binadan çünkü tanıdığım biri, anladın mı? Dedim ki abla keşke şey yapsaydın dedim. Birini falan arasaydın dedim, internet çekmiyor dedi. Ben bir anda telefonuma koştum. Melike diye bir arkadaşım var benim. Onun annesinin telefonundan beni aradı hemen. Ve dedi ki daha bekleniyor deprem dedi. Ben yanıma bir su alacağım dedi. Eğer bir deprem olursa hissedeceğim dedi. Ben dedim ki çok akıllısın ya gerçekten mi dedim. Ama gerçekten hala bekleniyor dedi. Ben şoka girdim. Hala beklenen bir depremde. Biz yoldaydık, her an deprem olabilir diye o kadar korktum ki şu an bile deprem olabilir yani. Çünkü yani anladınız mı? Kötü bir depremdi yani. Geçirdiğimiz en büyük deprem olabilir yani Bursa olarak. Herkese çok geçmiş olsun diliyorum. Biri de bu arada İstanbul'da biri de camdan atlamış. Geçen de Mehmet diye biri atlamıştı. Onu da saygıyla sevgiyle anıyoruz. Lütfen böyle şeylerde çöp kapan tutun ya da deprem çantası gibi şeyleri hazırlamayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.